Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Kripto Havadis olarak biliyorsunuz airdropları, whitelistleri, kripto para tanıtımlarını yapıyoruz. Hem YouTube kanalımızda hem de kriptohavadis.com internet sitemizde bu videolara ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün size bir IDO anlatacağım whitelist tadında. Buna nasıl katılırız? Projeden de bahsedeceğim. Biliyorsunuz kanalımızda sürekli kriptolarla ilgili her şeyi anlattığımız için sürekli bir whitelist anlatıyoruz. Bu her anlattığımız whitelist yatırım yapacağımız whitelist anlamına gelmiyor sevgili dostlar. Böyle projeler var. Bu projeleri özellikle farklı projeleri anlatarak sizin bilginiz olsun istiyoruz sevgili dostlar. Yani projeye yatırım yaparken tamamen kararları sizin vermeniz gerekiyor sevgili dostlar. Özellikle de whitelist anlatıyoruz. Whitelistlerin özelliği nedir? Ön satış platformunun tokenlarını stake etmeden direkt alım hakkı sağlayan formlardır bu whitelist formlar. Bugün de öyle bir form var arkadaşlar. Projenin ismi Chirpley IDO veya Chirpley IDO diyebilirsiniz. Chirple da diyebilirsiniz. Size kalmış. Proje kendine bağımsız bir borsası var arkadaşlar. Kendine ait bir platform var doğrusu. Bu platformda yeni influencerlar için takas ortamı yaratan, o influencerlara reklam ortamı yaratan bir proje bu arkadaşlar. Detaylarını web sitesinde mikro ve nano yatırımcılar için demiş. Influencer derken sadece influencerlar değil, diğer yatırımcılar için de bir destekleme platformu. Benzer market diyebiliriz. Yani marketi de var içinde satılabileceğiniz bir platform olarak görünebiliyor. Şuradan register derseniz de platform içine girmiş oluyorsunuz. Evet, sisteme giriş yaptığınızda dediğim gibi belli marketler var. Onları size soruyor sevgili dostlar. Böyle değişik bir proje. Hemen istiyorsanız sosyal medya görevlerini yapalım. Wallet olarak ERC20 adresi istiyor. Borsa cüzdanı istemiyor arkadaşlar. MetaMask isteyecek. Herhangi bir MetaMask cüzdanı ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz. Şöyle yapıştır diyelim. Şuradan continue diyelim. Burada diğer sosyal medya görevleri var. O sosyal medya görevlerini yaparsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olursunuz sevgili dostlar.
Hemen şöyle click here. Aç diyelim şuradan continue. Buradan tekrar continue diyelim. Evet, buradan dediğim gibi ne kadar çok sosyal medya görevi yaparsanız o kadar çok kazanma şansınız oluyor sevgili dostlar. Yani şuradan da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çekiliş hakkınız daha da çok artıyor. Dediğim gibi sonuçları Twitter adreslerinden açıklayacaklar arkadaşlar. Şuradaki üstteki sayacı 18 gün yazan sayacı takip edin. Tabii siz videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Ona göre sayacı takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ön satışlar, whitelistler, IDO'lar yüksek risk içerir. Yeni projeleri bahsediyoruz burada. O yüzden projeyi iyi inceleyip geçmişine bakmak lazım arkadaşlar. Başka anlatacağım bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.